Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bugün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sabah akşam 3 defa okumamızla, yani hepimizin de bildiği şeyler, kolay zikirleri tercih ediyorum, uzunları tercih etmiyorum kıymetli kardeşlerim. Hani okumanız, amel etmeniz daha kolay olsun diye. Sabah akşam 3 defa okuduğu zaman kendisi, ailesi, malı, mülkü hep koruma altına, Allah'ın muhafazası altına alınacağı bir zikri bize öğretecek sallallahu aleyhi ve sellem. Çok kolay, hepimizin yapabileceği bir şey. Allahu Teala Hazretleri cümlemize amel etmeyi nasip eylesin. Kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın ve sohbetleri paylaşın kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men kâle hîne yusbihu ve yumsi. Kim sabah akşam derse, ne derse? Subhanallahil azim ve bihamdihi ve la havle ve la kuvvete illa billah. Selase merratin, 3 defa efendim bunu derse. Ne kadar kolay bak. Subhanallahil azim ve bihamdihi ve la havle ve la kuvvete illa billah. 3 defa bunu derse, lem yara, görmez, fi nefsihi, kendi canında, ve la fi ehlihi, ailesinde, ve la fi mali mekruhan, kerih gördüğü bir şeyi kendisinde, ailesinde, malında, mülkünde görmez. Allahu Teala onları koruma altına alır buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahu Teala Hazretleri cümlemize amel etmeyi nasip eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.